Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi altı Aralık haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yoğun istek üzerine Ocak ayının son haftası yeni bir tarot eğitimi başlatıyorum. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından benimle iletişime geçebilir. Peki yükselen oğlaklar neler yaşayacak? Bunu merak ediyorsanız Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki haftalık videolardan faydalanabilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisine baktığımızda pazartesi günü aslında hakikaten kafanızı kurcalayan, savaşmak zorunda olduğunuz, ondan sonra <coughs> e, yani bir mücadele içerisine gireceğiniz olayla ilgili bayağı bir e, böyle dışarıdan izleyip bir strateji belirleyip aklınızı o noktaya odaklayıp biraz da yüksekten bakıp hani ne oluyor ne bitiyor gerçekten her şeyi kontrol altına alıp ondan sonra bir mücadele içerisine gireceksiniz. Ama salı gününe baktığımız zaman evet bir hayal kırıklığı, duygusal anlamda ciddi bir hayal kırıklığıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bayağı duygusal olarak kendinizi fazla yıpranmış, uzakta yalnız kalmış hissedebilirsiniz. Ve burada birazcık fazlasıyla değersizlik hissi de ön plana çıkabilir. Hiç gerek yok böyle düşünmeye. Ve çarşamba gününe baktığımızda evet bir tamamlanma, duygusal anlamda çözmeye çalıştığınız bir türlü tamamlanmamış, hani evrenin de yardımı olmadığını, hani sistem size bu konuda yardımcı olmuyor. Sürekli önünüze yeni sorun çıkıyor, sürekli önünüze yeni sorun çıkıyor. Bir şeyleri bütünlemek, o gücü doğru kullanmak ya da hayatınızla ilgili bir şeyleri, sorunları tamamlamak adına bir çabanız var ama bunun karşılığını alamıyorsunuz o günde. Perşembe gününe baktığımızda aslında gerçekten neyi yanlış yaptığınızı bulacağınız, hani bir türlü toparlanamayacağınız, kafanızda bin bir tane tilki var ama çözüm bulamadığınız bir şey artık çözüme kavuşacak. Ve burada bu çözüme kavuşması bir yıkım enerjisi de gösterecek yalnız. Daha öfke, daha agresif, daha böyle kaba saba, daha böyle intikam alan, daha böyle canını yakmaktan korkmadığınız bir şeylerin peşinde koşturacaksınız ve artık bitmesi gereken, hayatınızdan çıkması gereken bir şeyleri çıkartmayı yılbaşı günü tamamen şey yapacaksınız ve pazar günü, bakın yılın ilk günü Acemi kartı. Yepyeni bir hayat sizi bekliyor, dikkat edin. Gerçekten artık benim önümde yeni bir sayfa var. Artık hayattan bir mola aldım ben. Artık kendim için daha hızlı, daha pratik çözümler üretip yepyeni bir sayfa açacağım ve çok ani vereceğiniz bir karar olacak. Ferrari'sini satan adam gibi bir anda her şeyi bırakıp o enerjiyle hayatınızda artık ben buradayım diyebileceğiniz önemli bir fırsat var.
Peki ilişkilere baktığımızda hani mutluyum, ilişkimde bir sorun yok. Bu hafta neler olur? Bu hafta çok büyük bir sıkıntı görünmüyor. Tam tersi parayla ilgili güzel gelişmeler var. Özellikle hafta sonuna doğru beklediğiniz bazı paralar gelebilir. Kendini bir yer satın alabilirsiniz ya da bir satış tamamlayıp bu işin üstesinden gelebilirsiniz. Yani burada sizi keyiflendirecek, kendinizi daha güvende hissedecek bir durum ortaya çıkacak gibi duruyor. Benim ilişkim bitti, geri döner mi? Üzgünüm, hayır. Tamamen yalnızlaşmış artık. Tamamen seninle iletişim kurmayı bırakıp yeni diyarlara yelken açmış gibi duruyor. Peki ben yalnızım. Hani hayatıma yeni bir insan girer mi? E, valla ben sana söyleyeyim, pazartesi ya da salı günü bir insanın girme ihtimali var. Fakat bu insanın çok doğru bir insan olmadığını, e, bir anda böyle dengesiz tavırlarıyla seni çok yar, yorduğunu fark edeceksin. Ve o yüzden o insanla hiç uğraşmayayım. Ya da mesela geçen hafta başlamışsındır da bu hafta böyle beklentilerini yüksek tutarsın ama o da karşılığını vermeyecektir sana. Vermeyeceği için hani bir anda ya da bitirdi, kusura bakma ben yeni bir ilişkiye hazır değilim diyebilir, çarşamba günü biter gider. Ondan sonrasında kendi gerginliğinle yüz yüze kalmak zorunda kalırsın. Hatta yılbaşı günü bayağı bir depresif modda olabilirsin. Buna hiç gerek yok. Ee, yani etkilenmiş olabilirsin. Sürekli bir deneyimin olabilir. Ben her zaman söylüyorum. Sistemin kendine ait bir zamanı var. O mutluluk sana gelecektir gelmesi gereken. Ama sen bunu ne kadar farkında olacaksın ya da işte dediğim gibi ufacık bir şeyden çok büyük anlamlar çıkarıp kendi kendine zarar verebilirsin. Buna birazcık dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Ve yalan rüzgarı, mutsuz, sorunlu ilişkilere baktığımızda pazartesi gayet keyiflisiniz, enerjiniz yüksek, evet ondan gelmiş bir haber ya da yani iyicil bir enerji dolu, mutluluk dolu bir enerjiniz olacak. Fakat salı gününe baktığımızda evet yani e, böyle bir kalp krizi geçirmiş ekografiği gibi hissedeceksiniz. Neden? Çünkü mesela enerjin pazartesi çok iyi. Onunla bir plan yapıyorsun, bir şeyler oluşturuyorsun fakat o kendisi buna yanaşmıyor. Sen seni kendinden uzak tutacak salı günü ve sanki bir aidiyet yoksunluğu kendini gösterecek. Ama çarşamba günü ikiniz çok güzel vakit geçireceksiniz. O duygusal güç tekrar güçlenecek, edecek bilmem ne. Buna dikkat et. Çünkü perşembe günü aşıklar kartı ters geldiğinde bir aldatma, aldatılma, bir büyü enerjisi, bir negatif enerjiyi çok temsil eder. Ve ondan sonraki kartlar bayağı bir ortalığı karıştıran kartlar olacak. Ya ciddi bir şüphen olacak aldatıldığına dair ya da bu ilişkinin senden tamamen uzaklaştığına dair bazı sıkıntılar söz konusu olacak ve sen bunu nasıl çözeceğini bilemiyorsun, bitiremiyorsun ama çözüm üretme konusunda da nasıl bir hamle gerçekleştirmen gerektiğini de bilmiyorsun, bilgin olsun.
Peki iş, para, kariyerde özellikle maaşı çalışan arkadaşlara baktığımızda evet bir zam haberi biraz böyle atıyorum e, nasıl diyeyim size artık bir şeylerin düzelmesini bekliyorsun ama hafta sonuna kadar bu haber gelmeyecek. O yüzden bir gerginliğin olacak ama hafta sonu istediğin haber gelecek. İş bulmak isteyen arkadaşlar bence bu hafta çok böyle beklediğiniz bir gün olmayabilir. Sadece şu olursa güzel olur. Cumartesi günü bir başvuru yaparsın internet üzerinden. Bunun karşılığını alabilirsin. Küçük esnafa baktığımızda evet bak kupa şövalyesi çıkmış, seni tatmin edecek ya da duygusal olarak bir şeyleri içindeki sezgiler sana bir şeyleri gösterecek. Hakikaten o salı günü alacağın karar ya da e, aklına gelen şey sana bu hafta iyi para kazandırabilir. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar önemli bazı anlaşmaların peşinde koşuyorsanız da çok doğru bir hamle yapmış olacaksınız, onu da söyleyeyim. Evet, aile, dostlarla olan ilişkilerinizde bir türlü barışamadığınız, küs olduğunuz bir şeyde birilerinin ya da durumlar varsa olumsuz durumlar çarşambadan itibaren bir çözüme kavuşacak ve hakikaten size çok güzel aile ya da dostlarınızla ilgili sıkıntıların bitip mutluluğa ereceğiniz bir süreci gösteriyor. Ev emlak arsa konularına girmeyin. Özellikle miras konusunda e, resmi bir imza gerekiyorsa bu hafta gelmez o, onu da söyleyeyim. Araba konusu, konusuna da bence hiç girmemenizi tavsiye ederim. Mide rahatsızlıklarına bu hafta çok dikkat etmeniz gerekiyor, haberiniz olsun. Ve bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.